Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizler için şahane bir tatlı tarifim var. Yalancı baklava tarifi. Denerseniz çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Hem çok kolay hem çok pratik. Dilerseniz hemen yapılışına geçelim. Öncelikle şerbeti için tencereye üç buçuk su bardağı şeker ve dört su bardağı suyu alalım. Ara ara karıştırarak şekerin erimesini sağlayalım. Daha sonra şerbeti orta ateşte kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşe alarak on dakika daha kaynatmaya devam edelim. Ardından içerisine çeyrek limonun suyunu ilave edip beş dakika daha kaynattıktan sonra ocağı kapatarak şerbeti soğumaya bırakalım. Baklava hamuru için yoğurma kabına bir adet yumurta, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı sirke ve bir fiske tuzu alalım. Tel çırpıcı ile malzemeleri güzelce çırpalım. Daha sonra bir su bardağı buğday veya mısır nişastası, bir paket kabartma tozu ve üç su bardağı unu yavaş yavaş ekleyerek hamuru yoğurmaya başlayalım. Hamurumuz kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur olmalı. Çok fazla un ilave ederek hamuru sertleştirmeyelim. Un miktarı unun cinsine, kalitesine, malzemelerdeki ufak tefek farklılıklardan dolayı değişebilir. Bu yüzden yavaş yavaş ekleyerek kontrollü olmanızda fayda var. Toparlanan hamura son olarak iri bir şekilde kıyılmış bir su bardağı cevizi ilave edip birkaç kez daha yoğuralım. Hamurumuz hazır. Şimdi sıvı yağ ile yağladığımız yuvarlak büyük boy borcama aktaralım. Elimizle üzerine iyice bastırarak yayalım. Mümkün olduğunca eşit bir şekilde yaydırmaya dikkat edelim. Ardından tatlıyı baklava dilimi şeklinde keselim. Hemen size nasıl kesilir detaylıca göstermek istiyorum. Öncelikle tepsiyi dört parçaya keselim. Her bir parçayı da üçgenler elde edecek şekilde keselim. Dilerseniz baklava dilimi yerine kareler halinde de kesebilirsiniz. Baklavamızı önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında iyice kızarıncaya kadar yaklaşık kırk beş dakika kontrollü bir şekilde pişirelim. Fırından aldıktan sonra beş dakika ilk sıcaklığının çıkması için bekleyelim. Ardından baklavaya soğuyan şerbeti gezdirerek dökelim. Burada eklemek istiyorum, şerbetin soğuk, tatlının ise ilk sıcağına çıkmış olması gerekiyor. Hem tatlı sıcak hem de şerbet sıcak olursa baklavamız hamurlaşabilir. Daha sonra baklavamızı birkaç saat dinlenmeye bırakalım. Şerbetini güzelce çeken kolay yalancı baklavamız servise hazır.
Tam kıvamında şerbetiyle gerçeğini aratmayacak bu nefis tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Videoyu sonuna kadar izleyenlerden ve tarifi deneyenlerden özellikle yorumlarını bekliyor olacağım. Tarifi denerseniz fotoğraflarınızı Instagram'da Nefis Yemek Tarifleri sayfasına etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Ayrıca videonun sonuna lezzetine güvendiğim ve pratik olduğunu düşündüğüm farklı tatlı tariflerini de ekliyor olacağım. Açıklamalardan hem bu tarife hem de çok daha farklı tatlı tariflerine de ulaşabilirsiniz. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.